Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben sorarsanız ben diyeyim. Ben bu ara domatesle uğraşıyorum. Geçen domateslerimizi doğramıştım. O domatesler böyle arkadaşlar suyunu alta bıraktı. Domatesler kendisi yukarı çıktı. Onu döküyoruz. O sarı suyunu süzüyoruz arkadaşlar. O sarı suyu bizim işimize yaramıyor. Şöyle hepsini süzeceğiz, bütün o sarı sularını. O sarı suyunu süzmezsek domates salçamız iyi olmaz arkadaşlar. Tadı güzel olmaz. Şöyle. Suyumuzu da bir kapatalım. Bu ara domates işine sıkı bir giriş yaptım. Hummalı bir giriş yaptım. Salçalar, kurutmalıklar. Domateslerimiz tam oldu.
Böyle bir yandan domates salçası yapıyorum. Birazdan bir yandan doğruyorum. Bir yandan kurutmalık yapıyorum. Hummalı bir giriş yaptım kış hazırlıklarına. Sizler ne yapıyorsunuz bakalım? Siz de başladınız mı soslara? Salça işini bitireyim. Ondan sonra sos işlerine başlayacağım. Bir yandan da oğlumun biri askerden geldi arkadaşlar. Bir tanesi askere gitti tekrar. Biri geldi, biri gitti. Bu ara ne bileyim işte biraz böyle işler, güçler, çocukların askerliği derken biraz değişeyim yani. <laughs> Bidonlarımıza yine domates doğrayacağız. Böyle anam babam usulü eski yöntem. Ben bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Bidonlara doğruyorum. 2 gün bekletiyorum güneşte. Böyle bu sarı suyu alta birikince, domatesler yukarı çıkınca süzüyorum. Böyle süzgeçten geçirip sıkıyorum domateslerimi. Bir de ince süzgeçten geçiriyorum. Daha sonra kaynatıyorum. Çok güzel oluyor salça.
Bu süzüle dursun. Ben de şu bidonları çalkalayıp kenara kaldıracağım. Bidonlarımızı bir kenara koyalım. Oy, lazım olacak gene. Ben şöyle tenceremi de alayım. Bir de böyle ince süzgeçten geçiriyorum. Şu şekilde kaynatacağım tencereye döküyorum. Bu burada süzüle dursun kendi kendine. Ben de şöyle domateslerimi sıkmaya devam edeyim.
Anne,
He.
tablet kaç gün yasak?
Sen güzel okumaya geçene kadar. Hiç hecelemeden böyle patır patır okuyana kadar. Anladın?
Sen de o diğer kitap nerede?
Hangi kitap?
Bir tane daha kitap var. Bir tane kaldı. O da üstünde pandalı olan.
Şeye baksana de. Orada yatağın üstündeydi, yere düşmüştür belki.
Yere baktım, yerde yok.
Ben ne bileyim, çantama mı koydum?
Anne bu.
Buldun mu?
Hı.
Tamam, neredeymiş?
Benim okuduğum yerdeymiş.
<laughs> Kendi yaptığın işi bilmiyorsun ya.
Ama bir de arkasından kesilecek.
Niye kesilecek? Beraber keseriz, kendin kesme.
Ama neden keseceğiz de?
Bir bakayım işte, ben bir bakayım niyeymiş, nasılmış ondan sonra.
Ama panda, panda gözüküyor.
Ya tamam da işte bir bakayım nasıl, neye göre kesecekmişiz.
İçinde de tavşan.
He.
Bir panda, bir tavşan.
Tamam.
Tavşanı mı yapalım, pandayı mı?
Bakarız. Mete. Saat kaç? He?
Saat 15.33.
Tamam.
Kaç olması lazım?
Tamam, erkenmiş daha.
Yiyecek mi vereyim? Yiyecek mi?
Atma atma yeriz.
Aman yatmak yeriz.
Sanki bunak değil. Oha, domates suyu olmuş. Domates artık su.
Dökülüyor, dökülüyor.
Şimdi bıçak da burada.
O düdüklü tencere. Tencere. Tencere.
Suyu aç oğlum.
Tencere tabağı tencere.
Suyu ver şey. İçin aç, hiç açma. Kapat.
Ah.
Daha senin domates bitmiş. Maşallah.
Evet arkadaşlar, salçamızı koyduk ocağa. Şimdi kirlettiğimiz kaplarımızı yıkıyoruz bir yandan da.
Bakın dökme, sen dökme.
Sen ıslatın da. Kaplarımızı da yıkadık.
Para para biri biri gibi gibi çapa çapa. Bum bum.
Böyle kirlettiğimiz yerleri de temizliyoruz.
Ako, paka, paka. Ayo. Adam.
Böyle tenceremiz doldu. Yeni koyduk ocağa. Birazcık kaynayacak şöyle. Ondan sonra dökeceğiz sinilere. Güneşte kuruyacak. Güneşte istediğimiz kıvama gelecek. Şimdilik böyle.
Şarkı söyle be. Bilmem mi?
Bilmiyorum.
Söyle.
Evet arkadaşlar, salçamız oldu. Şimdi sinirlere çıkarıp güneşe koyacağım. Çok güzel bir şekilde güneşte de kıvamına gelecek. Bugünlük de böyle olsun. Hoşça kalın, mutlu kalın. Kanalımı takip etmeyi, beğenilerinizi, yorumlarınızı eksik etmeyin. Hoşça kalın, mutlu kalın. Evet, salçamız oldu arkadaşlar. Salçamızın kıvamı çok güzel bir şekilde oldu böyle. Artık kabımıza kaldırıyoruz. 2 günde bu hale geliyor.
Hoşça kalın, mutlu kalın. Kanalımı takip etmeyi, beğenilerinizi, yorumlarınızı eksik etmeyin. Hoşça kalın, mutlu kalın.